Evet, herkese selamlar. Ben bugün Filcoin'in bir analizini yapmak istiyorum. Filcoin'le ilgili benim daha öncesinde de bir analizim vardı arkadaşlar. Fakat geçtiğimiz süreçteki Bitcoin'in anlık çöküşüyle birlikte Filcoin'de ciddi anlamda bir düşüş yaşamıştı. Ben daha önceki videomda Filcoin'le ilgili bahsetmiştim. Şimdi kısaca üzerinden de bir tekrar geçmek istiyorum ben. Biliyorsunuz şu anda on bin civarı kripto para birimi var. Şu an maalesef biz bir eleme sürecindeyiz arkadaşlar. Yani bu dijital para birimlerinin hemen hemen yüzde doksan yüzde doksan beşi bir süre sonra hayatımızdan çıkacak. Ve şu an bunun provaları yapılıyor biliyorsunuz. Luna bunlar arasında en güzel örneklerden bir tanesiydi. Filcoin ben uzun zamandır takip ediyorum, uzun zamandır izliyorum ve benim favorilerim arasında olan bir kripto. Ve arkadaşlar ciddi olarak Filcoin'in çok sağlam bir projesi var. Yani diğer çok şişirilmiş Metaversen coinlerinden değil. Biliyorsunuz bizim bundan sonraki süreçte hayatımızda Web üç diye bir teknoloji olacak. Filcoin projesi de bu Web üç ile alakalı veri transferleri ve veri depolamayla ilgili projeye sahip olan bir altcoin. Şu an Filcoin sekiz dolar seviyelerinde. Peki bu seviyelere nerelerden geldi? Bu seviyelere iki yüz kırk iki yüz elli dolar seviyelerinden geldi arkadaşlar. Ben önümüzdeki süreçte, yani bu yüzde doksan doksan beşi elendikten sonra kriptoların hayatımızda kalmaya devam edecek olan ciddi ve istikrarlı bir altcoin olarak Filcoin'i düşünüyorum. Ben biliyorsunuz Metaversen'le ilgili daha önce bir video çekmiştim. Bununla ilgili fikirlerimi paylaşmıştım. Ve artık bundan sonra hayatımızda Metaverse'nin çok fazla yer almayacağını ve Metaversen'le ile ilgili olan birçok coin'in hayatımızdan çıkacağını daha önce de söylemiştim. Evet, şimdi çok hızlı bir şekilde analizimize geçelim. Ben dört saatlik grafikte analizimi yapacağım. Yine daha önce de olduğu gibi bir kırmızı alan, bir sarı alan, bir de yeşil alan belirledim. Kırmızı alanda Filcoin bir süre kaldı arkadaşlar. Fakat bunun sonrasında hızlı bir şekilde kendini sarı alana attı. Bu sarı alanda ve sekiz dolar seviyelerinin üzerinde mumlar kapatmaya başladı. Şu an tam olarak sekiz nokta beş seviyelerinde bir minör direnci var arkadaşlar Filcoin'in. Ben tam olarak bu bölgelerin Filcoin'de alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Ve önümüzdeki birkaç gün içinde hızlı bir şekilde Filcoin'in bu sekiz nokta beş seviyesinde bulunan direnç noktasını kırarak kendini oluşması muhtemel bu yükselen trendin üzerine atacağını ve dokuz dolar seviyelerinde olan bu sarı alanın üst bantının da üzerine geçerek kendini tam olarak bu kesişme seviyesi olan yirmi beş Mayıs tarihleri itibariyle bu yeşil alan ve bu yükselen trend üzerine atmasını bekliyorum. Bitcoin'de de önümüzdeki süreçte hızlı bir toparlanma beklediğimi söylemiştim. Bitcoin'de oluşacak olan bu toparlanmayla birlikte ben Filcoin'in de hızlı bir şekilde toparlanacağını düşünüyorum. Yani söylediğim gibi önümüzdeki bir hafta içerisinde bu sarı alanın üzerine geçerek bu yükselen trend üzerine oturması ve hızlı bir şekilde kendini on iki dolar on üç dolarlar seviyesine atması. Ben kısa bir süre öncesine kadar Bitcoin ve herhangi bir altcoin'de orta ve uzun vade işlem hiçbir şekilde önermiyordum. Fakat şu an görünen tabloda gerçek anlamda Bitcoin'de ve Bitcoin'e bağlı hareket eden altcoin'lerde ciddi bir toparlanma süreci söz konusu. Ben analizimi özetleyecek ve toparlayacak olursam şu an Filcoin orta ve uzun vadede yatırım yapılabilecek projesi sağlam, istikrarlı altcoin'lerden bir tanesi. Ve şu an tam olarak Filcoin'de benim ciddi bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada bizim yapmamız gereken benim oluşturmuş olduğum bu grafiği takip etmek ve tam olarak Filcoin'in yirmi beş Mayıs itibarı ile bu kesişme noktasından bu sarı alandan kendisini bu yeşil alana atmasını ve bir süre bu yükselen trend üzerinde mumlar kapatmasını izlemek arkadaşlar. Benim yıl sonu tahminlerime göre Filcoin'de tekrar bir iki yüz iki yüz elli dolar seviyeleri hedefi olduğunu ben düşünüyorum. Ve arkadaşlar ben bir not olarak belirtmek istiyorum ki şu an her ne kadar tablo pozitif olsa da yine benim bu söylediğim seviyeleri mutlaka beklememiz gerekiyor işlemlerle ilgili. Ve bunun dışında arkadaşlar bu stop sadece vadeli işlemler için değil biliyorsunuz. Her ne olursa olsun mutlaka işlemlerinize girdikten sonra makul bölgelerde stoplarınızı koymanız arkadaşlar. Yani gerçekten yakın bir geçmişte biz ciddi olarak bunun ne kadar önemli olduğunu gördük. Hala ısrarla bazı arkadaşların stop olup bir miktar para kaybetmeyi göze almadıklarını ve bunun sonucunda da ciddi anlamda zor durumda kaldıklarını görüyorum. Her ne olursa olsun mutlaka arkadaşlar bütün işlemlerimizde hem spot işlemlerde hem vadeli işlemlerde mutlaka stop koymamız gerekiyor. Evet, benim Filcoin ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Zaten çok fazla bir teknik analiz yapma durumu Filcoin'de yok. Genel olarak bir pozitif tablo söz konusu. Belirttiğim birkaç seviye ve tarih vardı. Bu seviye ve tarihleri takip edebilirsiniz. Benim yine dönem dönem Filcoin ve diğer analizini yaptığım coinlerle ilgili analiz güncellemelerim olacaktır. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Herkese çok teşekkür ediyorum.